Herkese merhaba dostlarım. Ben Namdar TreatX. Ve dostlarım bugün size nam, e, dünyanın e, en büyük sunucularından bir tanesi olan, yani P V P'ye özel e, AppleMC'yi göstereceğim dostlarım. Bu videoyu eğer beğenirseniz lütfen like atıp, like atıp abone olmayı üşenmeyin. Çünkü ben gerçekten bu videolara çok fazla uğraşıyorum ve gereken hakkımı almıyorum. E, lütfen kanala abone olmayı lütfen unutmayın ve üşenmeyin. Üşendiğinizi biliyorum ancak algoritma bu. Elimden gelen de bu. Dostlarım birçok kişi benim Türk olduğumu bilmiyor. Ee, ancak bu konulara girmeyeceğim ve yavaştan başlayalım. Dostlarım burada amacım size oyunun, yani bu sunucunun nasıl bir mantığı olduğunu anlatmak. Ve dostlarım bu sunucunun mantığını size bugün anlatacağım ve siz de öğrenip bu sunucuda oldukça eğlenebileceksiniz. Şimdi dostlarım burada yaklaşık dokuz tane bir. Dostlarım şimdi e, kristale giriyoruz. Evet dostlarım kristale girdik. E, şimdi burada F F A, Card P V P, Crystal Flat, Plains, Desert, Badlands ve Mushroom var. Bunlar haritalar. Bu Crystal Flat, bu Card P V P, bu ise e, normal Plains'te yaptığınız klasik bir Kristal F F A. Ben şimdilik bunu oynayacağım.
Okay, let's go.
Daha arasında sanırım da olmadı. Hoppa.
Okay, let's go.
Bu benim kardeşim.
Okay, let's go.
Evet dostlarım, e, size kristalde ne olduğunu gösterdim. Yani kristalin ne olduğunu aslında size gösterdim. Bu arada saat farkı olabilir çünkü ben o klibi önceden almıştım. E, o yüzden gördüğünüz kristalin ne olduğunu. Kristal Flat da böyle oluyor. Şimdi dostlarım Lifesteal geçiyoruz, atlıyoruz. Earth'ü atlıyoruz. Bu arada bu dü- e, dünya haritası sunuculu bir survival sunucusu. Şimdi Bedwars'a geçeceğiz. Evet. Başladık. Dostlarım e, bu maçta kazanmayı pek düşünmüyorum. Bilerek kaybetmeyi düşünüyorum. Bunun nedeni ise dostlarım, yani yarışın ortasında çıkmayı düşünüyorum. Bunun nedeni ise videonun çok uzamaması ve editin oldukça fazla uzun sürmemesi. Evet dostlarım ben Bedwars'ta oldukça iyiyimdir. P V P'de de oldukça iyiyimdir. Ancak bu Java P V P'li bir Bedwars. O yüzden garip olacak.
Dostlarım, hızlı yatak kaplama taktiğini benim eski izleyicilerim bilir. Hop, bu şekilde yaptık. Hop hop hop. Bu şekilde hemen yatağımızı kapladık. Şimdi ortaya gideceğim ve biraz zümrüt alacağım. Ya da ya da ya da yana gideceğim. Tabi adam gelmiyorsa tamam. Adam var. Oo, çok zekice bir şey yapıyor ama. Her kuşun eti yenmez. Her yaştan keçi volüm inmiyor. Gel buraya. Ezik. Haha. Dönün dün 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 dün. İyi si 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 si. Bir tane adam vardı ya Pepezin diye. Öyle yapıyordu, çok komik çocuk. Evet dostlarım. Geldik mekanımıza. Evet, biri bize geliyor. Hemen gidip eşyalarımızı güçlendirmemiz ha, gerekiyor. Evet. Buradan hemen kendime bir zırh alıyorum. Ve birazcık wool alıyorum. Off, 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 off. O, hiç kimse görmedi onu. Evet, bunu herkes görmüş olabilir. Şimdi dostlarım hemen ee, bir iki tane altın elma alıyorum. Bir tanesini yiyip adama gidiyorum. Adama dediğim adama, yani karşı adama. Yani benim kendi adam yok tabii ki. Dostlarım, Speed Bridge her zaman iyidir. Bu şekilde. Çaprazdan biraz sıkıntılı olsa da bu şekilde düzde oldukça iyi. Hoppa, düşüyorduk. Aslında dostlarım Java P V P'li biraz daha garip ve eğlenceli olmuş. Bence böyle daha güzel olmuş. Evet dostlarım, adamın yatağını kırdık. Gel bakayım buraya. Evet dostlarım, şimdi ee, diğer oyun modumuza geçelim. Burada klasik, modern ee, ve benzeri bütün P V P çeşitleri mevcut. Ee, şöyle gösterebilirim size. F F A var. Gördüğünüz gibi F F A'lar var. Burada duelsler var. Ben şimdi size sadece duelsleri göstereceğim. Evet dostlarım, şimdi ben X P P girmeyi tercih ediyorum. Hemen X P P'mize girelim.
Evet dostlarım. Hemen başlayalım. Ben X P P'de gerçekten iyiyim. Şu adamın canını götürmeyi oynamamız gerekiyor. Çünkü totem yok. İşte Gapple yok. Bir şey yok. Evet, adama yüksek kritik vurduk. Bir tane daha vurduk. Bir tane daha şamar. Bir şamar daha. Da kim yenebilir ha? Kim yenebilir? Evet dostlarım, şimdi diğer oyun modumuza geçeceğiz. Evet dostlarım, diğer oyun modumuz ise Box P V P. Dostlarım ben pek Box P V P oynamıyorum. Ancak ee, size bunu nasıl olduğunu göstereyim. R T P ne alakalı? Evet. Spawn'a geldik dostlarım. Burada Box P V P için olan kitler var. Ve bu kitleri kasılarak alabiliyorsunuz. Evet, öncelikle hemen main alana gidelim. Evet, geldik. Şimdi dostlarım burada gelişerek, puan kasarak setler alıyorsunuz. Ve burada Box P V P atıyorsunuz. Ancak ben şu an çok güçsüz olduğum için hiç kimseyi yenemem ve büyük ihtimal öleceğim. Ancak size burayı göstermek için geldim zaten. Bu tamamen Java P V P sunucusu. Burada kesinlikle hiçbir bir sekiz P V P yok. Onu size söyleyebilirim. Oo, gördünüz mü baltayı? Evet, tek yedim. Dostlarım bu şekilde kitler alabilirsiniz. Gelişerek, coin kasarak. Ee, bu, bu, bu işte böyle bir daha göstereyim hemen. Aa, kılıcımı attım. Gördünüz mü? Adam bana bir vurdu, nereye kadar uçtum. İşte bunlar özel setler. Bak mesela adam bana bir koysa şu an o çubukla karşı şehre uçarım. Team oluyor şu an. Wow. Bu şekilde. Ey yo. Niye vuruyorsun dostum? Bir team olmuştuk o adamla. Oo, Kilaura. Ya da Bedrock. Yo, aynen Bedrock oyuncusuymuş. Kes sen bunu, kes. Ben bunu keseceğim. Tamam. Dostlarım, ee, bunu da yaptığımıza göre size bütün P V P bölümlerini açıkladım. Ve dostlarım umarım videomu be- beğenmişsinizdir. Ee, hepinize görüşmek üzere. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.